Arkadaşlar bugün bir şeyleri kapıştıracağız. Warden modu. Özel mod yükledim. Bir yer yaptım işte. Çok güzel olmasa da yapmaya çalıştım. Çok videoyu bekletmek için hemen yapayım dedim. Öyle bir yer yaptım. İlk Warden yapacaktık. Yağmurlu olacak. Bu da Warden duyarlı olduğu için Warden kazandı. Bir sonraki geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane Warden, bir tane Warden. Bir tane hemen öyle koyayım. Şimdi kime gidiyoruz? Mesela evet arkadaşlar, şimdi zombi ve Warden. Arkadaşlar herhalde bu moda özel bu zombi gözleri, bu moda özel olabilir. Başlıyor hadi. Zombi de koydum. Bunlar niye saldırıyor? Yardım. Arkadaşlar. Görüyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi evet, savaşıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şeyler vardı, kazanıyordu.
Balkona koy. Buradan gel bak. Buradan gel. Böyle bak, orada poşetler var. Çay var içinde. Oğlum bez var mı silme bezi? Hani silme bezi nerede Emir?
O topun parasını verecekler.
Emir silme bezi nerede oğlum?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum oğlum? Şunları çıkartalım da altına.
Evet arkadaşlar, kazanan Big Lino oldu.
Tamam. Önce
Arkadaşlar.